Afyonşehir Web TV izleyicileri, merhabalar. Ben Nergiz Kılıç Savrık. NERGİZ İLE HERŞEYE DAİR programında bugün iş güvenliğini işleyeceğiz. Konuğumuz OSGB A sınıfı iş güvenliği uzmanı Ayten Telek Şişik. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ayten Hanım, ilk öncelikle programımıza başlamadan önce izleyicilerimize Ayten Telek Şişik kimdir? Bunu bir tanıtarak başlayalım.
Tanıtayım kendimi. Merhabalar herkese. Ben Ayten Telek Şişik, Afyon Ortak Sağlık Güvenlik Biriminde iş güvenliği uzmanı olarak çalışmaktayım. 10 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. C sınıfı olarak başladığım mesleğime şu an A sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak devam etmekteyim.
İş güvenliği uzmanının tanımı nedir Ayten Hanım?
İş güvenliği uzmanı 6331 sayılı kanun kapsamında yönetmelik ve usul ve esaslarda belirtildiği üzere bakanlık tarafından iş sağlığı ve güvenliği alanında yetkilendirilmiş iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip kişidir.
İş güvenliği uzmanı sahada neler yapar?
İş güvenliği uzmanı sahada 6331 sayılı kanun kapsamına bağlı olarak yönetmeliklerde belirtilen iş yerlerindeki gerekli düzenlemeler için işverenler ve çalışanlara rehberlik ve danışmanlık yapar.
Peki iş sağlığı ve güvenliği nedir?
İş sağlığı ve güvenliği işin yürütülmesi sırasında personellerin işinden dolayı kaynaklanan sağlıklarına zarar gelebilecek durumlardan korunmak amacıyla yapılmış bilimsel çalışmalara, sistemli çalışmalara iş sağlığı ve güvenliği diyoruz. Uluslararası Çalışma Örgütü ILO ve Dünya Sağlık Örgütü WHO'da iş güvenliği tanımını yapmıştır. Onların iş güvenliği tanımı da şöyledir. Tüm mesleklerde çalışanların bedensel, ruhsal ve sosyal açıdan tam bir iyilikte olması gerektiği ve bu durumun sürekliliği, bu durumun sürekliliğini sağlayabilmek için de önlemlerin alınması şeklinde ifade eder.
Afyon İş Sağlığı ve Güvenliği ne kadar önem veriyor? Firmalar bu konuda duyarlı mı?
Şöyle, öncelikle zorunluluğundan bahsedeyim size iş güvenliğinin. 6331 sayılı kanunda iş yerleri NACE kodlarına göre yaptıkları işe göre tehlikeli, çok tehlikeli, az tehlikeli olmak üzere sınıflandırılmıştır.
Çok tehlikeli ve tehlikeli sınıfında yer alan iş yerlerinin ve az tehlikeli sınıfında yer alıp da 50 kişinin üzerinde çalışanı bulunan iş yerlerinin sürekli iş güvenliği hizmeti alma zorunluluğu vardır. Tabii bununla beraber diğer iş yerlerinin de risk değerlendirmesi, acil durum planı, personellerin eğitimleri, sağlık raporları, stajyerlerin eğitimleri, sağlık raporları gibi iş güvenliği kapsamındaki çalışmalarını yapmaları gerekmektedir. Afyon'da büyük ölçekli, küçük ölçekli birçok firma var. Ama maalesef hepsi bu bilinçte değil. Hizmet alan firmalarımızın yanında bu bilinçte olmayan ve hizmet almayan firmalarımız da var. Mesela şöyle söyleyelim, bu çerçevede SGK verilerine baktığımız zaman 2023 yılında Afyonkarahisar'da 2411 tane iş kazası oluşmuş ve 10 tanesi ölümle sonuçlanmış iş kazalarının. Bu rakamlardan da fark edileceği üzere aslında daha çok yol kat etmemiz gerekiyor. Kurumsal firmalarda biz iş güvenliği çalışmalarımızı daha güzel ilerletebiliyoruz. Daha güzel takiplerimiz var, saha uygulamalarımız daha güzel. Ama işverenlerimizin bu konuda biraz daha bilinçlenmesi gerekiyor. Genelde işverenler iş planlarına iş güvenliğini koymuyorlar ve sonrasında iş güvenliği ile alakalı yapılan çalışmalar onlar için ekstra bir maliyetmiş gibi düşünüyorlar. Ve bu boyutta devam ettiklerinde aslında sadece buzdağının görünen tarafını hesap etmiş oluyorlar.
Bir de bunun öbür tarafı var.
Evet, bir de bunun diğer tarafı var. Hizmet almayıp bir kazayla karşılaştıklarında iş yerlerinde iş güvenliği ile alakalı bir çalışma yapmayıp bir iş kazasıyla karşılaşıldığında gerçekten sonuçları daha ağır olabiliyor. İş güvenliği hizmetine belki 100 bin, 200 bin harcayacak ama bunları yapmak istemedikleri zaman sonrasında da bir olumsuz durumla karşılaşıldığında rücu edilen maliyetleri milyonlarla bahsedebiliriz bu maliyetlerle ilgili.
Peki bu firmaları daha çok böyle bilinçlendirmek için neler yapılmalı? Ne eksik?
Neler yapılmalı? Eğitimler daha arttırılmalı. Bu sadece çalışanlar değil, işverenler de bu konuya dahil olmalı bence. Ve bununla alakalı birazcık daha farkındalık çalışmaları yapılabilir. Güzel projeler olabilir.
Küçük yaşta iş güvenliği eğitimleri verilebilir. Okullarda iş güvenliği eğitimleri verilebilir. İş güvenliği haftalarında farkındalık projeleri yapılabilir. Zaten bu şekilde yetişen çocuklar da ileride çalışmaya başladıklarında iş güvenliğinin ekstra bir çalışma değil de asıl olması gereken olduğunun farkına varacak ve bu şekilde hareket edecekler.
Daha bilinçli olur. Peki Türkiye'de iş güvenliği uzmanı zor mu kadın olarak?
Kadın olarak aslında şöyle söyleyeyim, kadın olarak bence bizim için hiçbir şey zor değil. Çünkü ufak ya da büyük bir sürü sorumluluk alıyoruz ve bunun üstesinden geliyoruz. 10 yıl önce ben bu işe başladığım zaman evet bir kadın olarak yapabilecek misin gibi sorularla karşılaşıyorduk ya da projelerde böyle sorularla karşılaşıyorduk. Ama artık böyle bir soruyla karşılaşmıyoruz. Kadınların gücünü gösterdiğimizi düşünüyorum. Normalde kadınlar evet naif ve kırılgan bir yapıya sahip. Özellikle kendi sektörüm için söyleyeyim, sahaya indiklerinde tamamen devleşiyorlar uzmanlar ve bunu sadece ben söylemiyorum, çalıştığım farklı projeler ve firmalarda da geri dönüşlerim bu şekilde oluyor. Kadın iş güvenliği uzmanlarıyla çalıştığımız zaman biz daha iyi çalışmalar yapıyoruz diyorlar. Birazcık o konuda keskin çizgilere sahip oluyoruz biz kadınlar iş güvenliği uzmanı olarak.
Peki bu iş güvenliği olmak isteyen gençlere neler önerirsin, neler tavsiye edersin? Ya nasıl bir yoldan geçmeleri gerekiyor?
Nasıl bir yoldan geçmeleri gerekiyor? İş güvenliği uzmanlığı zor ve meşakkatli bir yol. Çünkü tek düze bir işiniz olmuyor. Tek bir projeniz de olmuyor. Farklı farklı projelerde, farklı sektörlerde, farklı alanlarda yer alıyorsunuz. Ve buralarda gerçekten kendinizi gösterebilmeniz gerekiyor. Hukuki açıdan çok iyi olmanız gerekiyor. Yönetmeliklere çok hakim olmanız gerekiyor. En önemlisi de bu mesleği benimsemeniz gerekiyor. Çünkü aslında iş güvenliği evet çalışma hayatı için olması gereken ve bunun yanında özel hayatımıza da yansıyan bir durum. Bu fikirde de olmamız gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Sayın seyirciler, kısa bir reklam arasından sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Abdullah Doğan Men Fashion. Birbirinden şık ceket, pantolon, gömlek, tişört ve aksesuarları ile adeta modaya yön veriyor. Klasik giyimi modern tasarımları ile ele alan mağazamızda erkek giyim üzerine her şeyi bulmak mümkün. Uygun fiyatları, onlarca çeşit ürünleri ile erkek giyiminde Afyon halkına en iyi hizmeti veriyor.
Abdullah Doğan Men Fashion, Cumhuriyet Mahallesi, Kurtuluş Caddesi, Hüseyin Sümer Ortaokulu Karşı Caddesi'nde sizleri bekliyor. Stilinizi baştan yaratmak istiyorsanız bize uğramadan geçmeyin. İletişim numaramız 0553 618 72 58. Instagram ve Facebook hesaplarımız Abdullah Doğan Men Fashion.
Afyon'da her marka ve model sıfır ve ikinci el telefon ticareti. Bununla birlikte tüm telefon aksesuarlarını bulabileceğiniz tek adres Asmobile. Telefon tamirinden, istenilen boyutta ekran koruyucu ve kaplama imkanını da sizlere sunuyor. Müşteri memnuniyetini ön planda tutan güler yüzlü personeliyle Asmobile sizlere en iyi ürünleri uygun fiyatla sunmaktadır. Yaratıcı hediyeler arıyorsanız doğru adrestesiniz. Film karakterlerinin figürleri, birbirinden farklı kar küreleri, müzik kutuları, gece lambaları, hediye setleri, takı ve aksesuarları ile birbirinden yaratıcı ve dikkat çekici hediyelerin en doğru adresi, Flamingo Hediyelik. Odanıza yaratıcı dokunuşlar yapabilir, sevdiklerinizi şaşırtabilirsiniz. Sevgi Sokağı'nda bulunan mağazamıza uğramadan asla geçmeyin. İletişim adresimiz 0507 059 49 93.
Saç tasarımında bir marka olan Nihal Kuaför, en iyi markaları kullandığımız işletmemizde, kendinizi daha iyi hissetmeniz için özel günlerinize sizi en profesyonel şekilde hazırlıyoruz. Bakımlı olmak her kadının hakkıdır. Yılların verdiği tecrübemiz ile Uydukent Selçuklu Mahallesi 1506. Sokak'ta hizmet veriyoruz. İletişim numaramız 0545 830 99 63.
Merhaba, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayten Hanım, iş güvenliği uzmanları olarak sahada çalıştığınızı biliyoruz. Peki bu sahada nasıl çalışıyorsunuz? Burayı biraz açabilir miyiz?
Şimdi iş güvenliği uzmanları olarak biz işverenlerimize ve çalışanlarımıza bu konuda danışmanlık ve rehberlik yapıyoruz. Diğer çalışmalarımız ise iş sağlığı ve güvenliği kapsamında herhangi bir kaza ya da bir olay yaşanmadan önce iş yerlerinde tehlike ve riskleri öngörerek bunların kabul edilebilir seviyede olup olmadığı ile ilgili risk analizlerini risk değerlendirme ekibiyle yapıyoruz ve bunun sonucunda bir risk değerlendirme raporu çıkartıyoruz. Sonrasında saha denetimlerimizi yapıyoruz ve iş güvenliği ile alakalı personellerimiz daha çok bilinçlensinler diye eğitimler veriyoruz. Acil durum planları hazırlıyoruz ve bu acil durumlarla alakalı tatbikatlar yapıyoruz ki personeller acil bir durumda neler yapabileceğiyle ilgili pratik kazansın diye.
Hı hı.
Ekiplerimiz acil durumla alakalı ekipler hazırlıyoruz. Bu ekiplerin eğitim alması gerektiğini öneriyoruz. Mesela ilk yardım eğitimi, ilk yardım ekibi kuruyoruz. Bu ilk yardım ekibindeki personellerin Sağlık Müdürlüğü tarafından eğitim almaları ve sertifika almaları gerekiyor.
Hı hı.
Sadece bu personellerin ilk yardım ekibinde görev almaları gerekiyor. Bu gibi çalışmalar yapıyoruz. Baktığımız zaman şimdi saydıklarım aslında iş güvenliği uzmanlarının yaptığı işlerinin bir kısmı. İlgili mevzuat çerçevesinde diğer görevlerimizi de yapmaya devam ediyoruz sahada.
Peki iş güvenliği uzmanı olarak engelli kadrosu çalışan firmalarda engelli çalışanlara ekstra bir önlem alıyor musunuz? Onunla ilgili bir çalışmalarınız var mı?
Tabii ki özel grup çalışanlarımız oluyorlar. Onlarla ilgili olarak işlerini, yapacakları işleri onların durumlarına göre ayarlıyoruz. Çalışma koşullarını ve çalışabileceği bölümleri bu şekilde ayarlıyoruz. Yanlarına refakatçılar veriyoruz ve bunları atama usulü yapıyoruz ki herkes kimden sorumlu olduğunu bilsin. Çünkü acil bir durum gerçekleşebilir ve duyma engeli olabilir, görme engeli olabilir. Böyle bir durumda Tahliye işlemlerinde ya da diğer işlemlerde de düzgün çalışmaları, panik yapmadan rahat bir şekilde devam ettirebilsinler diye.
Peki iş güvenliği uzmanlarının çalıştıran firmalar, herhangi bir personelinde iş kazası oldu. Biz sizinle çalışıyoruz, sorumluluk size ait diye top atan firmalar oluyor mu?
Evet, maalesef toplumda böyle bir algı var. Biz iş güvenliği uzmanıyla çalışıyoruz, bütün sorumluluk iş güvenliği uzmanının diye. Yani hayır, tamamen bu böyle değil. Çünkü iş güvenliği, işverenin, iş güvenliği uzmanının, iş yeri hekiminin, çalışanın beraber oluşturduğu bir organizasyonel yapı ve ekip işidir aslında. Bu grubun tamamen üzerine düşen görevi yapması sonucunda biz iş güvenliğini tam anlamıyla gerçekleştirmiş olabiliyoruz.
Peki iş güvenliği olarak sosyal projeleriniz oluyor mu? Oluyorsa bunlar nelerdir?
Tabii firmalarımıza göre bu projeleri yaptığımız oldu. Güzel dönüşler de aldık. Örnek olarak bir firmamda personellerin yaptıkları işe özgü olarak küçük iş güvenliği kuralları ile ilgili cümleler hazırladık.
Hı hı.
Bu cümleleri de en değer verdikleri kişilerin söylemesini istedik. Yani çocuklarının söylemesini istedik. Yani onların uyarı yapmasını istedik aslında anne babalarına. Kendilerini hatırlatmak istedik. Ve bu yüzden bu projeyi yaptığımız zaman bir toparlama yaptık ve tek bir video haline getirdiğimiz zaman gerçekten personellerden de olumlu geri dönüş aldığımız, firmalardan da olumlu geri dönüş aldığımız çok güzel bir proje oldu. Yani benim en çok hoşuma giden şuydu. Mesela kimyasallarla çalışan bir personelin çocuğu şöyle bir cümle söyledi. Ben kimyasalların değil, senin kokunu çok seviyorum. Bu yüzden eldivenlerini ve maskeni tak, ben sadece senin kokunu istiyorum diye bir cümlesi vardı. Ve bu gerçekten çok etkileyici bir cümleydi. Buna bağlı olarak da diğer projelerde de gerçekten çocukların da yer almasını, bu şekilde sosyal sorumluluk projelerin oluşmasını istiyorum farkındalık adına.
Peki herkes iş güvenliği uzmanı olabilir mi? Olup da OSGB açabilir mi?
Şöyle, iş güvenliği uzmanı olabilmek için bakanlık tarafından yetkilendirilmiş ve iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip olan kişiler olmamız gerekiyor. Ve bu kişiler de işte mühendislik, mimarlık fakültelerinden, işte kimya bölümü, fizik bölümü gibi teknik bölümlerden mezun olan kişiler iş güvenliği uzmanlığı için sınavlara girebiliyor. Bakanlığın yapmış olduğu sınavlara girebiliyor. Tabii üniversitelerde iş güvenliği bölümleri açıldı. 2 yıllık, 4 yıllık olmak üzere. Tekniker olarak da mezun olabiliyorlar. Sonrasında yine tekrar bakanlığın yapmış olduğu sınavlara katılarak C sınıfı, B sınıfı, A sınıfı olarak devam edip çalışabiliyorlar. İş güvenliği uzmanları bireysel olarak tam zamanlı bir işletmede de bir firmada da fabrikada da çalışabilir tabii ki. Tabii bunun yanı sıra ben de şu an bu şekilde çalışıyorum. OSGB'lerde, yani ortak sağlık ve güvenlik birimlerinde çalışabilirler ve bu şekilde atama usulüyle firmalarda görev yapabilirler. Ortak sağlık güvenlik birimlerini de herkes açamıyor çünkü bakanlığın belli koşullarını sağlamak durumundayız. Ve bu koşulları sağladıktan sonra OSGB açabilme uygunluğu veriliyor ve bu şekilde açıyorsunuz ve işinizi devam ettirebiliyorsunuz.
Peki siz iş güvenliği uzmanlığı olmaya nasıl karar verdiniz ve bu yola nasıl çıktınız? 10 yıl oldu demiştiniz herhalde.
10 yıl oldu, evet.
10 yıl öncesine şöyle bir geri gidersek.
Evet. Üniversitede son yıllarında biz kendim mezuniyetim kimya bölümü mezunuyum ben de. Orada son yıllarda biz Kimya Günleri adı altında bir proje yapmıştık. Diğer arkadaşlarımızla beraber bir öncü olan arkadaşımız vardı. Orada iş güvenliğiyle tanıştık. Farklı dallardan konuşmacılar vesaire getiriyorduk. Sonrasında orada iş güvenliğiyle tanıştım. İş güvenliği konusu hoşuma gitti açıkçası ve bu eğitimi almak istedim. Sonrasında işte eğitimini aldım. Bakanlığın yaptığı sınavlara girdim ve bu şekilde hala devam ediyoruz.
Şu an buradasınız.
C olarak başladık. A olarak iş güvenliği uzmanı olarak devam ediyoruz.
Peki bu süreç C'den A'ya gitmek nasıl bir zaman alıyor? Ya da ne kadar zamanda A'ya yükselebilirsin? Ekstra sınavı mı oluyor? Yoksa kıdeme göre mi yükseliniyor? Yani bu aşama nasıl gidiyor?
Süreleri var ve iş güvenliği uzmanı olarak görev yapmanız gerekiyor. Yani belirli bir çalışma süremiz var bizim, belirli bir çalışma saatimiz var. Bu süreyi doldurmuş olmamız gerekiyor. İlk başta sınava giriyorsunuz. C sınıf iş güvenliği uzmanı oluyorsunuz. Sonrasında Bir 3 yıl kadar falan çalışıyorsunuz. Sonra B sınavına giriyorsunuz. B sınavını kazandıktan sonra da yine bir 3-4 yıl bekledikten sonra A sınavına girmeye hak kazanıyorsunuz. Tabii bu sırada yüksek lisans da yapabilirsiniz. Bu aradaki süreyi de kısaltabilirsiniz. Ama C, B, A olarak da serüven bu şekilde.
Ayten Hanım, son olarak toparlanması gerekirse iş güvenliği ile ilgili son söylemek istedikleriniz var mı?
Aslında iş güvenliğini basitçe şöyle düşünebiliriz. Trafikte nasıl kurallara uymamız gerekiyorsa, nasıl bir oyun oynadığınızda onun bir kuralı varsa, iş hayatının kuralı da iş güvenliğidir. Yani işinizde uygulamanız gereken ekstra bir şey değil, asıl olması gerekendir. İş güvenliği bir tercih değil, zorunluluktur diyorum.
NERGİZ İLE HERŞEYE DAİR programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü konuğumuz Ayten Telek Şişik hanımefendiydi. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.